Hepimiz büyük oyunlar oynadıktan sonra araya 3-4 tane indie oyun sıkıştırıp kafa dinlemeye ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü indie oyunlar arasında en az AAA oyunlar kadar eğlence sunan oyunlar var. Bugün sizlere son zamanlarda oynadığım birkaç tane oyundan bahsedeceğim. Çünkü key aldım, video yapmam lazım. Ha bu arada bu oyunlar birazcık garip, o yüzden dikkatli olun izlerken. Günümüzde hayatta kalma oyunları deyince aklımıza ilk gelen oyunlardan biri Minecraft'tır. Ama sizce de Minecraft fazla sıkıcılaşmadı mı? Yıllar içinde tüketebileceğimiz kadar çok kez bu oyunu tükettik ve artık modlar dışında bizi kesen bir oyun değil. O zaman Enshrouded. Enshrouded tam benim istediğim tarzda bir hayatta kalma oyunu. Büyük bir dünya, çevrede lootlanabilir yapılar, kendini geliştirmek için skill ağacı ve keyifli combat. Eğer aranızda bu oyunu oynamamış olanlar varsa en azından bir şans vermeniz gerekiyor. Çünkü bu oyun sıradan bir hayatta kalma oyunundan fazlası. Öncelikle combat. Kılıç var, yay var, büyü var, asa var, taktiksellik var, var da var. Tek başınıza girdiğiniz zaman sizi haşat eden düşmanı arkadaşınızla anlaşarak taktiklerle haşat edebiliyorsunuz. Bakın ben hayatta kalma oyunlarının sıkıcılığından çok şikayet eden biriyim. Ev yap, ateş yak, araç gereç yap ve bitti. Benim için bu kadardır hayatta kalma oyunları. Yani yarım saatlik eğlencedir. Fakat Enshrouded dünyası sayesinde sizi başında tutmayı beceriyor. Eğer siz de benim gibi büyük dünyaları keşfetmeyi seviyorsanız bu oyundan eminim ki keyif alacaksınız. Yanınıza birkaç tane komiklik yapacak maymun arkadaşlarınızı da aldığınız zaman da çok güzel eğlenebilirsiniz. Oyuna geri dönersek. Oyunda belli başlı bölgelerde sisler var ve bunların bir süresi var. Eğer o süre biterse ölüyorsunuz. Yani galiba. Çünkü hiçbir zaman onu deneyecek cesaretim olmadı. Ha o sisleri bir kenara bırakırsak zaten öleceksiniz. Bol bol öleceksiniz. Çünkü etrafta sizi öldürmek için bekleyen bir sürü canlı var. Hayatınızın en iyi gameplay'ini yapsanız bile bir şekilde sizi öldürmeyi başarıyorlar. Combat'ının çok da basit olmaması güzel bir şey. Ha eleştirecek yönleri tonla var oyunun. Mesela stamina sistemi. Staminanız aşırı hızlı bitiyor ve bu çoğu zaman combat'ın sizi acı çektirmesiyle sonuçlanıyor. Bir oyunun combat'ı bu tarzdaysa ve benim bir şeyle karşılaştırmam gerekiyorsa genelde Souls oyunlarıyla karşılaştırırım. Burada da sorun stamina. Stamina'yı idareli kullanmak benim oyun oynama anlayışımdır. Fakat bu oyunda bu işe yaramıyor. Maalesef ki staminanız hemen bitiyor ve olduğunuz yerde debelenirken buluyorsunuz kendinizi. Bir diğer eksi yön ise optimizasyon. Benim sistemim çok da iyi bir sistem değil. Özellikle ekran kartım maalesef ki geri kalmış bir ekran kartı. RX 580. Ben de isterdim bir Nvidia kartı ama işte Türkiye. Bu da maalesef ki birçok yeni çıkan oyunu oynayamamama sebep oluyor. Mesela Indiana Jones, Alan Wake 2 veya Final Fantasy 16. Bu yüzden bu oyunda düşük performans almam normal ama şöyle oyuna bir baktığınız zaman size de çok garip gelmiyor mu? Yani oyun über süper bir grafiğe sahip değil. Bu FPS değerleri bana normal gelmiyor. Neyse, Enshrouded'a şans vermeniz gereken bir oyun. Bana ve arkadaşlarım oynamamız için key sağladıklarından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Revenge of the Mage isminde bir oyunun playtestine katıldım ve bu oyun büyülü Serious Sam çıktı. Oyun aslında Serious Sam'den çok Vampire Survivors gibi. Karakterlerin kendi skill'leri var. Bu skill'ler oynadıkça değişebiliyor. Yine Vampire Survivors gibi kazandığınız parayla bir şeyler satın alabiliyorsunuz. Bölümde objektif tamamlayıp son boss'a gidip bölümü bitiriyorsunuz. Fakat bu oyun döngüsünü ben çok sevemedim. Çünkü Vampire Survivors dediğimiz oyun sonsuz bir oyun. Ama bu oyunda bir sürü bölüm var. Bölüm atlamalı ilerleyecek ve ilerledikçe daha da zorlaşacaksa ve sonundaki boss daha kaliteli olacaksa tamam diyebilirim. Yine de daha çok gelişmesi gereken, özellikle arayüzünü düzeltmesi gereken bir oyun. Arayüzü çünkü birazcık garip duruyor açıkçası. Ama şöyle bir sorun var ki oyunun temelinde olması gereken vuruş hissi yok.
Sıfır. Tabi oyun gelişebilir ama ben pek potansiyel görmüyorum. Ha bir de evet, bunda da optimizasyon sorunu var. Oyuna bak. Fountains. Bu oyun iki boyutlu bir Souls-like. Öncelikle şunu söyleyeyim, iki boyutlu bir Souls-like berbat bir fikirmiş. En baştan oyunda karakterinizi güçlendirme diye bir şey bulamadım. Bildiğiniz karakterinizi güçlendiremiyorsunuz. Oyun 20 Aralık'ta çıkacak bu arada, daha çıkmadı. Çıkışa kadar geliştirirler mi, bir şeyler eklerler mi bilmiyorum. Ama karakter geliştirme gibi bir özelliği çıkışa kadar yetiştirebileceklerini hiç sanmıyorum ben. Bir Souls oyununun en temel şeylerinden biri olan karakter geliştirme bir oyunda olmayınca böyle bütün düşmanlar sizden aşırı güçlü hissettiriyor işte. Ha kesmesi inanılmaz zor düşmanlar yok fakat uğraştırıcı olan düşmanlar var. Bir yerden sonra da aman sizle mi savaşacağım ben deyip yanlarından koşarak geçiyorsunuz. Normal Souls oyunlarında karakterinizi geliştiriyorsanız boss'a kadar geri koştuğunuz zaman da karşınıza çıkacak düşmanları rahat alt edebilecek duruma gelmiş oluyorsunuz. Çünkü o bölgenin hakkından gelebilecekseniz önünüzdeki tek engel sonraki boss olmuş oluyor. Maalesef ki bu oyunda bir bölgeyi fethetmişsiniz gibi hissedemiyorsunuz. Bayağı sinir bozucu bir iş. Bu oyunu çok büyük umutlarla oynamıştım fakat pek etkileyici bir oyun olmadı maalesef. Zombi temalı oyunların en komiği olabilir PolyZ. Oyun bariz şekilde inanılmaz gelişmeye ihtiyaç duyan bayağı vasat altı bir seviyede oyun. Oyunun görsellerini görünce hoşuma gitmişti fakat oyuna girince inanılmaz hayal kırıklığına uğradım. Neyse izleyin ya, ben diyecek bir şey bulamıyorum çünkü. Bakın yayına bakın çabuk.
Aha.
Erzurum ayısı.
<laughs> Yayına bak.
Ayı. Ayıyla güreş.
Ayı boğan. Ya ya.
Ay Dezi gör.
No. <laughs> Ayı
Ne oluyor
Ne oluyor? Ne
atıyorum.
amına koyayım?
oluyor?
Ayıya niye çıktın? Ayının yalnız ayının fizikler bayağı iyi.
Evcilleştirebilsin. <laughs> Oyun. Bayağı iyi.
Hayır.
Yumruğumdan mermi mi atıyorum ben ya?
Yalnız Mike Tyson'la Jake Paul maçı değil mi?
Hadi. <laughs> Kim alır?
Ulaş kimi dövüyor ya? Balıkçı adamı dövüyor.
Arkada tank var.
Alıyor.
Bunlar her yerde yürüyen ölüler var.
Aha. Uçağı çalıyor. Aylaklar var.
Haylaklar var. <laughs> Ya var ya. Bu ne lan? Oğlum ne bu?
Aha. Aferin abisi. Aferin.
Aha.
Aha. Ne oluyor amına? Oksijen var mı? O da yok.
Gölgem var bak yukarıda yansıyor. Bunların yanında oyunda değişik değişik şeyler var. Loot yapamıyorsunuz. Eşya elinize gelmiyor. Bildiğin seçemiyorsunuz. Eğer eşya tek başına normal bir eşya ise F tuşuna basıp alabiliyorsunuz. Onun dışında loot tuşuna basamıyorsunuz. Her an ne olacağını tahmin edemeyeceğiniz aşırı garip bir oyun. Oğlum gökyüzüne helikopter düşüp gireceğim alışveriş merkezine düştü lan. Oğlum tank çalmaya çalışırken askerler beni vurdu. Oyun bayağı değişik bir oyun. Evet, Steam sayfasını bırakıyorum bu arada. Diğerlerini öldürmedim.
Diğerlerini baymış ananı intihar etmiş.
<laughs> Neyse bu da böyle bir videoydu. Bu oyunlardan sonra akıl sağlığımı kaybedip aralıksız bir saat Tetris Effect oynadım. Pişman değilim. Ha bu arada Sopranos'u bitirdim he. Aynı onun finali gibi videoyu bitirdim.